Uçak kalkıyor. Nasıl ama?
Oh, siz böyle dalga geçin bakalım. Önder Bey birazdan gelip de reklamla ilgili soru sorduğunda ne diyeceğinizi merak ediyorum.
Biz burada çalışıyoruz herhalde yani.
Ya nasıl bir çalışma bu böyle? Müfit Bey söyler misiniz?
Özel Hamza Hava Yolları için reklam sloganını başka türlü nasıl bulabiliriz?
Özel Hamza Hava Yolları uçaklarıyla böyle diye uçarsınız.
Hamza Hava Yolları'yla doğrudan hedefinize ulaşın.
Özel Hamza Hava Yolları'yla dümdüz gidilir.
Dümdüz gidilir ha? Eğer 2 gün içinde doğru dürüst bir slogan bulamazsanız buradan nasıl gideceğinizi ben size göstereceğim. Evet Mazhar Bey. Özel Hamza Hava Yolları ile ilgili yaptığınız çalışmaları dinlemek istiyorum.
Şöyle bir slogan düşündüm Önder Bey. En güzel hostesler Özel Hamza Hava Yolları uçaklarında.
Bravo Mazhar.
Sağ olun.
Bravo. En güzel slogan bu işte evladım.
Ama Önder Bey siz cinselliğin sömürülmesine karşı değil miydiniz?
Efendim ben yine de cinselliğin sömürmesine karşıyım. Ama bu en güzel hostesler lafında cinsellik değil bir estetik var. Bravo Mazhar. En güzel slogan bu işte.
Sağ olun efendim.
Generation seninle gurur duyuyor evladım. Bravo.
Sağ olun Önder Bey, biz de sizinle gurur duyuyoruz.
Hey aslanım Mazhar'ım be. Ne slogan bulmuş, ne slogan. Allah Allah.
Ay zavallı. Başına geleceklerden habersiz ne kadar da mutlu. Ama ne yapayım Önder Bey? Menkıbe Hanım'la evlenmeniz hem bu dünyanın hem de öbür dünyanın güvenliği açısından gerekiyor.
Hay aslanım Mazhar be. Her reklam ajansına böyle bir yaratıcı lazım. 500 milyar borcum olsun, Mazhar gibi bir adamım olsun.
Bence de. Uy, keşke annesi olacak o cadı için de aynı görüşte olabilseydim. Ama neyse biz işimize bakalım. Evet, ilk önce Önder Bey'in zevksiz kılığını Menkıbe Hanım'ın seveceği şekle sokalım.
Aman Allah'ım. Halüsinasyon mu görüyorum nedir?
Merak etmeyin, hiçbir şey hatırlamayacaksınız Önder Bey. Hokus pokuslarımız 3 yıl kaporta, 2 yılda mekanik garantilidir.
Allah Allah. Ne oluyor bana?
Zaten Allah evladın iyisini Ruşen amcanlara vermiş. Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat'a evleneceği zaman tam 12 tane kızı annesinin huzuruna çıkartıp... "Anneciğim sen bunlardan hangisini seçersen ben onunla evleneyim" demiş. Ya.
İyi anne, sen bana bir tane de getirsen ben onunla evlenirim. Ama nerede?
Ay sen sus bakayım. Ay Allah cezanı vermesin. Ay üstüm başım ya, yandım işte yandım. Ay senin yüzünden Allah cezanı vermesin değil mi? Yandım halime bak. Tüh, tüh.
Yanmışmış. Benim burada gençliğim yanıp gidiyor. Kimsenin umrunda değil.
Alo Müfit Bey, ne oldu? Konuyu açtınız mı abime?
Hangi konuyu?
Hangi konuyu olacak Müfit Bey? Bizim sizinle açılacak kaç tane konumuz var?
Tamam tamam, merak etme sen. Ben konuyu bugün mutlaka açacağım.
Bana bak Müfit, ya bu konuyu derhal açarsın ya da ben kapatmasını çok iyi bilirim, tamam mı?
Tamam tamam, sinirlenme Firdevs. Bak şimdi ben konuya şöyle girmeyi düşünüyorum. Önce abinin yanına gideceğim. Sonra da ona diyeceğim ki...
Evet, son olarak yapmamız gereken bir sihir daha kaldı. O sihiri de yapınca Önder Bey'imizin Menkıbe'ye olan hayranlığı bir Leyla Mecnun aşkına dönüşecek. Evet Önder Bey, aşk olsun bakalım.
Birden aklıma geldi. Menkıbe hanımefendiciğim ne yapıyordur acaba? Acaba beni düşünüyor mu? Hemen bir telefon edeyim. Ay, hay Allah, meşgul.
Sihirin dozunu fazla mı kaçırdım acaba? Menkıbe'ye mi gidiyor nedir?
Oh oh, aman abi ya.
Şelale, Şelale kızım bana çabuk.
Menkıbe hanımefendiyi bağlar mısın lütfen? Odamdayım.
Tamam Önder Bey, Menkıbe Hanım'ı hemen bağlıyorum.
Önder Bey'in bu haline ne diyorsunuz?
Ulan hadi 5 dakikada giyinmesini anladım da 5 dakikada nasıl bu kadar gençleşti anlamadım ya.
Öf ya, meşgul.
Allah Allah. Hayret bir şey vallahi çocuk. Buna ne oldu böyle ya? Ne yapıyorsun?
Ne oluyor Müfit Bey? Çok mu korktunuz yoksa? Umarım söylediklerimi anlamışsınızdır.
Anladım anladım, çok iyi anladım.
İyi, anladıysanız bir de sizden duyalım o zaman. Neymiş?
Durumumuzu abin Mazhar'la hemen konuşacakmışım. Yani konuşacağım.
Her dakika sinirlendiriyor beni, her dakika sinirlendiriyor. İşte car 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 konuşmayı bilirsin ancak. Birisi acil bir şey için bizi ararsa ne olacak? Bize ulaşamayacak.
Annem hadi kapat.
Mesela minik kuşum beni arayıp da anneciğim tamam sabahleyin getirdiğin kızlardan bir tanesiyle evlenmeye karar verdim demek isterse ne olacak? Ne olacak? Sana soruyorum, ne olacak?
Hadi bay bay.
Ay.
Anne, kapattım işte.
Gördün mü bak? Gördün mü? Demedim ben sana.
Bravo demiştim.
Sus.
Alo, buyurun efendim.
Ben Generation Reklam Ajansı'ndan Şelale. Sizi Önder Bey'e bağlıyorum efendim.
Ah, Önder Bey'e mi?
Önder Bey, Menkıbe Hanım.
Alo, buyurun.
Önden siz buyurun Önder Beyciğim. Çünkü siz beni aramışsınız galiba.
Menkıbe hanımefendiciğim siz misiniz? Evet ben aradım. Ama niye aradım? Neden aradım? Ah şimdi aklıma geldi. Menkıbe hanımefendiciğim sizi akşam yemeğine davet etmek için aramıştım.
Akşam yemeği mi? Hay Allah, ne desem bilmem ki.
Ah evet evet, eğer lütfederseniz beni ihya edersiniz Menkıbe hanımefendiciğim, lütfen.
Peki Önder Beyciğim, sizi kıramam doğrusu. Yemek teklifinizi kabul ediyorum.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bu akşam sizi evinizden alacağım Menkıbe hanımefendiciğim.
<laughs> Olur Önder Beyciğim, bekliyorum. <laughs> Güle güle efendim.
Hoşçakalın, teşekkür ederim.
Allah Allah, hayret doğrusu. Ne oldu bu adama acaba? Durdu durdu, gene bana kur yapmaya başladı.
Anlaşıldı. Bu evde evlenmek anneler ve oğullarına mahsus bir şey galiba.
Evet efendim, sen de anne ol, senin de evlenmeye hakkın olsun.
Ay, Allah'ım Allah'ım! Saçmalıyorsun anne. Anne olmam için de evlenmem lazım.
Sus sus sus.
İnşallah ben de menkıbeden bu sefer kurtulacağım galiba. Ha hay!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El